İyi günler dostlar. Ülkemizde sürekli kahvaltılarda tüketen bir meyve olan zeytinin detaylı faydalarından bahsedeceğim. Zeytin yüz gramında yüz kırk beş kalori, bir gram şeker, üç gram lif bulundurur. Sodyum ihtiyacının yüzde altmış sekizini, E vitamini ihtiyacının yüzde on üçünü, A vitamini ihtiyacının yüzde sekizini, bakır ihtiyacının yüzde altısını, kalsiyum ihtiyacının yüzde dördünü, demir minerali ihtiyacının yüzde üçünü, magnezyumun yüzde üçünü karşılar. Günlük vitamin ve mineral ihtiyacı iki bin kalorilik bir diyete oranladır. Zeytinin içerisinde yüzde on beş yağ bulunur. Genel olarak tekli doymamış yağ asidi olan oleik asit içerir. Bu oleik asit enflamasyonu azaltır, kronik hastalıklarla mücadele eder. Zeytinin içerdiği E vitamini cilt sağlığı için faydalıdır. Zeytinin içerdiği trisol antikanserdir. Zeytinin içerdiği kuersetin kalp sağlığını güçlendirir, kronik hastalıklarla mücadele eder. Zeytinin içerdiği oleanolik asit antiinflamatuar ve karaciğer koruyucu etkiye sahiptir. Zeytin kemik sağlığını iyileştirir. Zeytinin olumsuz yanları: zeytin genellikle yüksek sodyum içerir. Zeytinin bulunduğu paketlerde akrilamid içerilebilir. Bunlar potansiyel kanserojen maddelerdir. Onun dışında zeytini gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için yorumlara bekliyorum. İyi günler.